Fuarlar hayatımızın, hatta ticari hayatımızın en önemli taşlarındandır değerli seyircilerimiz ve işte bu amaçla mikrofonu işin uzmanına uzatıyoruz.
Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, İ F M'den seslenmeye devam ediyoruz sizlere. Şimdi Orcan İş Sağlığı ve Güvenliği malzemelerindeyiz. Ee, neler yaptıklarını kendilerinden dinleyeceğiz. Biz kendimiz çok anlatmayalım sizlere. Yanımızda işletmemizin genel müdürü Burak Dede var. Ee, hemen yanımızdaki konukları da daha sonra tanıtacağım sizlere. Burak Bey merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız öncelikle?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler de sağ olun. Sizi tanıyarak başlayalım. Kısaca izleyicilerimiz de merak ederler konuşmacıyı her zaman.
Ben eee iş güvenliği malzemeleri eee, konusuna on dört senedir, yaklaşık on dört on beş senedir bu konuyla ilgileniyorum. Kofra eee, firmasıyla da o aşağı yukarı on dört senedir tanışıyoruz. Biz eee, Kofra'nın Türkiye distribütörüyüz. Kofra iş ayak, evet, iş ayakkabıları konusunda e, dünyanın sayılı firmalarından birisidir.
Kofra markasının Türkiye'deki distribütörüsünüz.
E, büyük bir kapasitesi vardır. Model sayısı çok fazladır. Yaklaşık beş yüz altı yüz model ayakkabı modeli vardır. Bunlar görüntülerine göre değil, özelliklerine göre sınıflandırılır. E, çok e, bir milyon civarında bir stok adediyle çalışırlar. Katalogdaki görülen her ürünü stok, stokludur. Dolayısıyla e, bu sezonda Kofra'nın yeni ürünleri, stoğuna kattığı yeni diğer iş güvenliği malzemeleriyle ilgili eldivenler, maskeler, gözlükler ve iş kıyafetlerinde tanı-, tanıtım amacıyla bu fuara katıldık.
Peki alıcılar, yani kitleniz yoğun olarak işletmeler mi yoksa e, iş sağlığı güvenliğine aracılık eden firmalar var. O S G B dediğimiz e, sektörü var, onlar mı?
E, değil, biz e, bayilerimiz var. Toptancılar, bayiler ve direkt firmalara e, da çalışıyoruz. Yani direkt firmalara veriyoruz. Kendi bayilerimiz ve toptancılarımız vasıtasıyla da dağıtım yapıyoruz.
Peki Türkiye'deki talep yeterli mi sizce bu sektöre olan ilgi? Önemli bir sektör. Benim tahminim şeyi düşüktür, yani yüzde düşüktür, alım yüzdesi.
Şimdi tabii ki e, şu, değişen bazı kanunlardan sonra iş sağlığı güvenliği konusundaki alınan yeni, e, çıkartılan yeni yasalarla beraber bu konuya ilgi daha fazla oldu. Çünkü e, iş güvenliği danışmanları bulundurmak zorunluluğunda artık firmalar ve e, iş e, risk analiz raporlarının neticesinde o iş ortamında kullanılacak malzemeler, standartları ve kategorileri iş güvenliği danışmanları tespit ediyor. Dolayısıyla daha detaylı, daha özellikli ürünler kullanma ve standart belgeli, sertifikalı ürünler kullanma zorunluluğu geldi. Bu da e, Türkiye için e, sevindirici, iş sağlığı açısından çok önemli. Çünkü eskiden bir fabrikada bütün herkese aynı e, ayakkabı dağıtılırdı.
Şu anda artık her bölüm için ayrı özellikte ayakkabılar dağıtılıyor.
Orcan e, iş sağlığı ve güvenliği malzemeleri satan bir firma. E, Orcan'ın bu sektördeki farkları sizce neler rakiplerine göre?
Evet. Farklılığımız e, e, Kofra'nın e, özellikle her yerde bulunmayan çok özellikli ürünlerini e, getirip tanıtıp dağıtabilmek. E, yani Armut'ta bulunmayan özellikle bunlar. Hem gözlüklerde olsun, ayakkabılarda, kıyafetlerde, e, eldivenler. Bunlar e, sıradan e, herkesin kullandığı ürünler değil, bazı bölümler için fabrikalarda özel ürünler gerekiyor. Örneğin kesilmeye e, dayanıklı eldivenler, kesilmeye dayanıklı ayakkabılar, işte eksi otuz derece ayakkabılar veya alev almaz kıyafetler gibi soğuk hava depolarında giyilecek kıyafetler, e, özel gözlükler, ultraviyole ışınlara e, karşı kullanılan. Bunun gibi özellikli ürünleri e, bizde devamlı bulma imkanı var.
Kofra'nın e, genel müdürü ve hemen yanımızda, diğer yanımızda da e, Orcan'ın sahibi Burak Bey. Röportaj konuklarımızdı. Gayet güzel bir sohbetti. Ben de size iş sağlığı güvenliği malzemeleri alacak işletme sahiplerine burayı tavsiye ediyorum. Halihazırda fuardayız zaten. Gelip görebilirsiniz de, e, konuşabilirsiniz de. Gelin en azından bir çay için diyorum. Söz merkezde.